Merhaba arkadaşlar, OyunaGelmeBro kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Kardeş gibi sevdiğim bir arkadaşım bana dedi ki bu oyunu bir oynayalım e, beraber. Ama e, onun sesi duyulmayacak tabi oyunda, benim sesim duyulacak. Bakalım e, başarılı olabileceğiz mi? İlk defa oynayacağım. Umarım hoşunuza gider diye düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım oyuna.
At, atlayak mı diyorsun? İyi hadi bas, atladım hadi. Doğru, yaşamak için en başta. Ulan hepsi aynı anda atladı. Lan bu bizim bu grup ne manyak bir grup ya. Ben onlardan ayrı koşmak istiyorum. Benim atladığım yere geliyorlar ya. Enes, ben çok bok... Gelmesine geleceğim de şurada bir şey bulabilir miyim? Ne yapayım kardeş? Oo kardeş, çantasını buldum. Ulan çok şey buldum, silah bulamadım. Ne anladım ki bu işten? Ben bir silah bulsam keyfim gelecek de. Silah bulamadım. Aha bir tane silah buldum galiba. Kardeş. Lan hiç adam akıllı silah yok mu ya? Ben bir silah bulsam var ya, analarını avradını. Kardeş gelmesine geleceğim de silah... Aa bir dakika. Oh. Hem de pompalı buldum. Daramalı da bulmuşum.
Sen mi sıkıyorsun lan? Ulan sen misin? Ben de diyorum bu kim? Lan niye sıkıyorsun lan böyle şey? <laughs> Dur oğlum haritaya girek bakak nereye gideceğiz? İyi ben bir nokta koydum kardeş. Ulan Enes burada da evler var. Kardeş ben de girdim bir yerlere ama. Oo süper. Kardeş bir şey diyeceğim, sen mi sıkıyorsun? Kardeş ben mer... Ben merminin derdindeyim ya. Mermimiz kalmıyor ya. Duyuyorum kardeş, duyuyorum. Tamam bir dakika. Kardeş basma basma bir dakika. Ha tamam geliyorum. Hadi. Oğlum landkartaya baksana. Bak ben puan attım. Bak bak. Landkartaya puan attım görüyor musun? Ulan sen landkartaya bassana. Nereye gideceğimizi nokta koysana. Ya da in ben süreyim. Kardeş abi. Oğlum. Oğlum ya dur ya sıktır bana. Allah Allah. Han nerede? Oğlum bırak da indireyim lan. Bırak da indireyim dur.
Ne binmesi lan? Adamın o kadar şeyi var, hepsini alacağım. Yanlış yere gidiyorum bak. Sağa sola gideceksin, sol. Ulan puanı görmüyor musun? Ortada mavi bir tane var. Oo gelme lan, geri git geri git. Tam adamların arasına tıklıyorum biz. Lan ben bırakıyorum seni, cehenneme kadar yolum var ya. Bırak git. Bırak lan seni mi? Senin ben süreceğim. Sen bir sürüyorsun araba sür. Ben aşağıdayım kardeş. Ben kendi canımı derdine düşmüşüm. Sen kendini kurtar. Ben doğru yere gidiyorum. Neredesin? Bak. Ben seni süreceğim <laughs> arabanı. Lan oğlum sen. <laughs> Lan sen de bir... Nereye kurtarıyorsun lan? <laughs> Seni süreceğim ben. <laughs> Gel oğlum gel, beni takip et. Vallahi bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı. <laughs> Lan Enes sen ne adamsın lan. <laughs> Araba araba diyor. Aa adam orada. Adam orada. Bak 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 dikkat et orada. Aha adam indirdim. Dikkat et orada indirdim indirdik. Adam gitme oraya gitme. Adam var hala orada. Var. Yok.
Enes. Lan kartı. Aha lan araba gidiyor araba. Aha, aha burada bak. Tır kullanıyorlar. Nerede? Kardeş. Gel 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 burayı sakla. Tamam ben gördüm de o basıyor gidiyor o. O gelmez. Enes dönüyor o. Bırak bırak dönsün. Nerede Enes? Enes. Adamları görüyor musun? Aha öldürdüm. Var mı daha adam? Enes beni kolluyor mu lan? Enes boşalt o adamı, boşalt. Red Bull var. Red Bull iç, boşalt onun kistelerini. Oğlum Red Bull iyi lan, enerji veriyor. He? Vurdun mu? Oğlum giriyorsun ya şeye. Ulan adamı boşaltmışsın ha. Sen neredesin? E, sen neredesin? Arkandan tır geliyor oğlum. Vurdun mu?
Oğlum sen neredesin lan? Seni aramakla öleceğim ben ya. Neredesin? E boşaltamıyorum ki ben bunu. Sen boşaltsan oğlum şunu. Bak ya. Sen niye boşaltmıyorsun kardeşim? E, olur mu lan? Boşalt, ne kadar alabiliyorsan al. Enes bu oyun tutar oğlum, ben sana söyleyeyim. Ne? Ne bilendeni lan? Kardeş biz bir eve mi gitsek? Ne yapsak? He? Nereye koşayım? E tamam da geliyorsa biz Christ'dayız ya seninle. Oğlum biz seninle... Ulan Christ'dayız, gelse ne olur diyorum sana. Christ'tayız biz. Sen neredesin? Oğlum araba varsa adamlar pusudadır. Aa ben de gördüm ha. Aa vurdum. Ee, bir vuruşla vurdum. Kilen iki diyor kardeş. <laughs> Neredesin lan? Dur oğlum dur dur. Bak ezecek beni bak hayvan hayvan. Sür lan sür. Sür. Sür adam vuracak sür. Lan <laughs> kaç lan kaç. Oğlum ne bak çıkak mı geldik Chrysler içine. Kardeş çıkalım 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 da şimdi vurduracağım bizi. Meş fobay diyor oğlum kazandık.
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Ee, şayet oyunu beğendiyseniz arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımın büyümesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bir başka oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Eyvallah kardeşlerim. Eyvallah.